Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda size bir duyuru ile geldim. Elbette hepimizin deliler gibi kastığı zkSync duyurusu. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, herkes multi nasıl yapılır, nelere dikkat etmeliyim ve nasıl en ucuz şekilde multi yaparım bunun cevabını arıyor. İşte bunun cevabına cumartesi günü sadece şu an gördüğünüz Erevolution N F T'ye sahip olanlara oldukça detaylı bir YouTube videosu ile anlatacağım. Yani en baştan MetaMask kurulumundan başlayacağız ta ki işimiz bitene kadar. Yani bir tane hesabı kasıp ikinci hesaba geçene kadar her şeyi öğreneceksiniz. Bazı püf noktalar vereceğim. Ek olarak nasıl organik hacim kasabileceğinizi size göstereceğim. En ucuz şekilde nasıl organik olarak hacim kasabilirsiniz bunu da size o video ile göstermiş olacağım. Peki o videoya nasıl erişeceksiniz? Öncelikle bu N F T'ye sahip olmanız gerekiyor. Yani bunu mintleyeceksiniz. Ek olarak bunu mintlemek size hem T X kastırır hem de farklı bir kontratla etkileşime girmiş olursunuz. Yani sadece bir dolara hem T X kasıyorsunuz, hem farklı bir kontratla etkileşime giriyorsunuz, hem de benim oldukça detaylı videoma erişmiş oluyorsunuz. Keza ben bu videoyu public olarak herkese açık bir şekilde paylaşmayacağım. Sizin de görmüş olduğunuz gibi normal videolarım bin iki bin bazında giderken zkSync videolarım, hatta multiye değindiğim videom altı bini geçti. Herkes deli gibi zkSync'te multi kasmaya çalışıyor ve hype çok yüksek. İşte benim yayınlayacağım video ile siz en ucuz maliyetle nasıl kasılır onu öğreneceksiniz. Peki ne yapacaksınız? Öncelikle gelip buraya cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Bağladıktan sonra tek yapmanız gereken mint butonuna basmak. Mint'e bastıktan sonra geliyorsunuz ve tekrar mint'e basıyorsunuz. Ardından MetaMask bildirimi açılıyor. MetaMask bildirimini onayladıktan sonra başarılı bir şekilde mint etmiş oluyorsunuz. Mint ettikten sonra kesinlikle bu N F T sahiplerine özel olarak açtığım Erevolution'un Telegram kanalına gelmeyi unutmayınız. Linki aşağıya bırakacağım. Oraya sadece N F T sahipleri gelsin. Yani bu video orada sadece N F T sahipleriyle paylaşılacak. N F T'ye sahip değilseniz girmeyin. Zaten biz onun elemesini de yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şimdi de multi ile kastığım cüzdanın bilgilerini görüntülüyorsunuz. Kastığım hacim ortada ve cüzdanım iki milyondan fazla cüzdan içinde iki yüz on sekizinci sırada. Neredeyse yüz kırk bin dolar hacim var. Peki ben bunu nasıl kastım? İşte tüm detaylara o videomla erişeceksiniz arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bana destek olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.